Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Merhabalar, Doktor Celal Guliyev, Esencan Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları uzmanıyım. Aks deviasyonu nedir, nasıl tedavi edilir? Burunda yamukluklar aslında birkaç e, kısma ayırabiliriz. Önden karşıdan baktığımızda aks deviasyonu dediğimiz burnun komple yamuklukları. Şimdi burada da en önemli dikkat etmemiz gereken şey, hasta geldiğinde genelde ben bütün hastalarımda bu aks deviasyonu olan hastalarla daha ayrıntılı konuşup daha ayrıntılı bilgi vermeye çalışıyorum. Çünkü aks deviasyonu sadece burnun aksına bağlı bozukluklar, burnun aksına bağlı yamukluklar değil. Genelde bu tür hastalarımızda yüzde ciddi asimetriler var. Yüzü ortadan ikiye bölüp sağ sol ayırdığımızda bile yüzün sağ ve sol yarımlarının birbirine eşit olmadığını görüyoruz. Ve istediğiniz kadar burnu ortaya getirmeye çalışın. Yüz asimetri, ciddi yüz asimetrisi olduğu için bunun bir belli düzelme oranı var. Ne kadar? Mesela yüzde seksen düzeltebiliyoruz ama yüzde yirmi tamamen iyileşme dönemindeki yara dokularının iyileşmesine bağlı sıkıntılar olabiliyor. Aks deviasyonu, eğer kıkırdak aksta deviyasyon varsa çözümü biraz daha açıkçası kolay oluyor ve daha başarılı oluyoruz. Ama kemik akstaki deviyasyonları belli teknikler, belli aletler, belli yöntemler uyguluyoruz. Ama hakikaten başarımız sınırlı. Yani istediğimiz her şeyi yapamıyoruz. Ee, tabii ki de elimizden geleni yapıyoruz ama limitli olduğunu hastalarımıza baştan anlatıyoruz. Belli dolgu teknikleri kullanıyoruz ve burada da açıkçası dolgu tekniklerinde başarıyı belirleyen en önemli şey hastamızın sigara öyküsü. Genelde bütün hastalara diyorum, özellikle yamuk burnu olan hastalarda, ciddi sigara tüketimi olan hastalarda ciddi kıkırdak erimesi, kemik erimesi sorunuyla karşılaşıyoruz yıllar sonra. Hastamız da biraz dikkat ettiği zaman, sigarayı bıraktığı zaman ya da kullanmıyorsa tabii ki yamuk burunlarda başarı şansımız daha da artıyor.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.